Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Namaste. Bugün geçmiş, bugün ve gelecek hakkında konuşacağız. Yani geçmişte ben, şimdiki ben, geçmiş ve şimdiye bakarak, yani şu anın içinde hem geçmişten getirdiklerimle hem de bu anın içindeki hizamla baktığımda gelecekte beni bekleyen etkiler neler? Kendim hakkında, kendimiz hakkında konuştuğumuz bir açılım yapacağım bugün. Bakalım ne diyecek kartlar? Geçmiş için, şu an için ve olası yakın gelecek için. Şimdi şöyle, beni dinleyen bir dişil enerjiyseniz eğer, duygusal bir kadın olabilirsiniz. Sezgileriniz güçlü, romantik ve böyle su elementinin özelliklerini alanınızda baskın olarak kullanan bir kadın olabilirsiniz. Bir dişil enerji olabilirsiniz. Bununla ilgili olarak da zaten hayatınızda şimdiye kadar hep iç sesinizi dinleyerek, kalbinizin sesini dinleyerek kararlar almış olabilirsiniz. Hayatınızın yakın geçmişinde almış olduğunuz bazı kararlar sizi çok mutlu etmemiş olabilir. Genellikle geçmişte bir şeye karar verip ama çok da fazla düşünmeden karar verip hemen harekete geçen, bunu derhal uygulamaya koyan, eylem almaktan korkmayan biri olabilirsiniz. Çok zeki bir insan olduğunuz gözüküyor. Yani burada gelen kartlar bunun böyle olduğunu söylüyor. İletişim becerileriniz yüksek, hızlı karar alabiliyorsunuz. Tek şey yakın geçmişte, tek uyarı yakın geçmişte almış olduğunuz bir karar, kalbinizin sesini dinleyerek almış olduğunuz bir karar sizi bir miktar öfkelendirmiş. Ama gene de diyorsunuz ki yani bunun da böyle olması gerekiyormuş. Daha iyi olabilirdi ama olana da olmayana da razıyım dediğiniz bir noktadasınız ama burada verdiğiniz karar kılıç onla geliyor arkadaşlar. Yani kader çarkı, güneş ve kılıç onla geliyor. Her şey çok güzel giderken bir anda bitmiş olabilir. Bir kayıp yaşamış olabilirsiniz. Ya da bu kılıç onun üzerine gelen şey kılıç as. Burada döngünüz kapanmış olabilir. Yani kadersel olarak olay neyse, gündeminizdeki bu konu neyse alacağınız, vereceğiniz bu kadarmış. Çünkü bunun altına da ölüm kartı geliyor. Burada döngü kapanmış. Yani yukarıdan aşağı bakarsanız kılıç as, kılıç on ve ölüm kartları birlikte geliyor. Evet, burada olan şey çok güzel ama birden 10'a kadar tüm seri kapanmış ve burada artık değişim ve dönüşümü bir miktar kabul etmeniz mümkün mü? Bu değişim ve dönüşümü kabul ederseniz gene burada güneş. Zaten güneş kartı biliyorsunuz destenin aynı zamanda da yeniden doğuş kartıdır. Hayatınızda özlem duyduğunuz o başlangıcı yeniden yapmanız mümkün olabilir.
Bazılarınız için bu romantik bir ilişkiyle de ilgili olabilir. Bu öfke duyduğunuz, yeniden başlamak istediğiniz şey. Çok derinlerinizde çok inanmışsınız. Yani her şeyin hayalini kurduğunuz gibi olacağına. Ama bugün dünyasal düzlemde olan şeyin sizin hayal ettiğiniz gibi olmuyor oluşunu çok kolay anlayamıyorsunuz. Yani bunu anlamak sizin için bir miktar zor. Şimdi şuradaki kılıç onun üstüne bir tane daha çekelim. Burada da kılıç şövalyesi geldi. Hep kılıçlarla geliyor. Tamam, kendinizi çok net şekilde ve iradede kalarak ifade ediyor olmanız çok güzel. Ama bilgelikle ve zerafetle ifade etmeniz mümkün. Yoksa etrafınızdaki insanlar için aynı zamanda sizin için de kırıcı oluyor. Neden? Çünkü kılıç iki tarafı keskin bir şey. Anın içinde bittiğini düşündüğünüz bir şey. Önümüzdeki süreç içerisinde, olası yakın gelecekte sizin değişim ve dönüşümünüze neden olup, yani burada bırakmalısınız arkadaşlar. Burada ısrar etmemelisiniz. Burada bazen bir şey biter. Bunun bittiğini kabul edin. Bunu askıya almayın. Bunu askıya, ben buradaki enerji çözülsün diye üstüne bir kart daha çektim. Bu sefer de kılıç 4 geliyor. Yani bittiğini kabul etmek de bir erdem. Bazen de biter ve bittiğini kabul etmek bizim daha ileriye doğru ilerlememiz için, adım atmamız için, devam edebilmemiz için bize güç verir. Burayı daha fazla zorlamayacağım. Burada kurban bilinci çalıştırıyorsunuz ama barışın efendisi geldi. Kendinizle konuşun. Başkalarıyla değil. Kendinizle konuşun. Kendinizle barış içinde olun. Kendinizi sevin ve kendinizi anlamanın bir yolunu bulun. Yeniden doğuşunuz mümkün. Yeniden doğuş demek anka kuşunun küllerinden yeniden doğması gibi yeniden hayata başlamamız, bilinç seviyemizin büyümesi ve aslında bir zafer kazanmamız demektir. Bazı zaferler o kadar değerlidir ki o yolda kaybetmek bile aslında kazanmak sayılır. Sevgiyle, Namaste.